You?
Yeah.
You wanna say hello YouTube?
What's up, YouTube?
<laughs>
Yoshinori Jumi. Google me.
Okay, I will. Kaldırımın en önemli isimlerinden biri ki benim için öyle, Muhammed Ali. Sadece duvarda onun ismi var. Bunun nedeni de herkese merhaba. Şu anda Los Angeles Hollywood'dayım ve Hollywood kaldırımlarını geziyorum. Valla çoğu ismi bilmiyorum. Kimler, neler, ne yaparlar. Ama altlarında ne meslek yaptıkları falan yazıyor. Sanatçılara mesela bir tane şey koymuşlar. Sinema sanatçılarına bir şey koymuşlar. Televizyonculara bir şey koymuşlar. Ya böyle arkamda valla binlerce isim var. Çoğunu tanımıyorum. Nicolas Cage gördüm. Michael Jackson gördüm. Scarlett Johansson gördüm. Ama çoğunu tanımıyorum. Beraber öğreniriz.
Let, let, let me see it. Let me see you hold the show up. fifteen seconds. Let me see you hold fifteen seconds. fifteen seconds. No matter what say. Hey. No, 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 no.
Ve çok meşhur kaldırımlar. Hollywood kaldırımları. Bu isimlerin birçoğunu bilmiyorum. Ama dünyanın meşhur isimleri. Altlarında ne yıldızı mesela bu film yıldızı, o film yıldızı, film yıldızı. Altlarında şekil olarak gözüküyor. Genelde film yıldızları var. Mesela şu televizyon yıldızı herhalde. Basil Rotten, Bruce Willis, John Green. Genelde film yıldızları. Tabii Hollywood olduğu için. Mesela Mickey Mouse. Mesela Michael Jackson ve Bruce Lee. Louis Williams, Hugh Jackman, Scarlett Johansson
Hi guys, let's take a photo.
ve Shrek.
They're behind the stars.
Burada da istediği isim yazıyor.
Nobody know which way they go.
Correct. Yeah, I, I didn't think about that like that. You're right. You're so right.
Yeni birinin
No way.
ismi yazılıyor. Kamera falan da var. Yoshinori.
Yep, that's me.
You?
Yeah.
You wanna say hello? YouTube?
What's up, YouTube?
<laughs> Yeah.
Yoshinori Jumi. Look me up. Google me.
Okay, I will. Benim diyor. Beni Google'da diyor. Kaldığımın en önemli isimlerinden biri ki benim için öyle Muhammed Ali. Sadece duvarda onun ismi var. Bunun nedeni de zaman demiş ki benim ismim demiş Peygamber Efendimizin ismi. Ben kimsenin üstüne basmasına izin vermem demiş. Ona saygıdan dolayı böyle A V M'nin hemen girişinde duvara koymuşlar onun ismini. Hemen şöyle A V M'nin girişinde. Bu da Muhammed Ali'nin büyüklüğü. Ve burada yürümenin, Hollywood'da yürümenin en güzel yanı işte burada isimleri kendin arıyorsun. Bazı isimler internette var. Ama bazı isimler de yani kendin böyle bakıyorsun, arıyorsun. Hollywood hiçbir zaman uyumaz. Akşam olmasına rağmen sokaklar full kalabalık. En güzel şey kaldığımda insanların isimlerini aramak. Diyor ki beş nokta beş tonluk diyor kayayı diyor hareket ettirebilir misin diyor. Dünya rekoru diyor. Üstünde de dünya haritası var kayanın. Tabii ki efsanesi de olmaz. Arnold Schwarzenegger. Meşhur Terminator. Bu sokak sağlı sollu hep böyle film artistlerinin heykelleri, tişörtleri, Oscar. Evet, Terminator'daki makina. Sağlı sollu tiyatro, sinema, her şey burada. Müze, çok fazla müze var. Müzelerin hepsi farklı farklı. Selfie müzesi bile var yani. Aktörlerin müzesi, Balmum müzeleri. Uyumayan şehir, Hollywood.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I said. I blame you, lover. I'm out of my head. Some days my fear has me frozen. I'm brave and I'm broken. My soul is wide open. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you.